Birinci soru. Bir kutuya içindeki top sayısı kadar top koyulup yirmi dört top alınıyor. Bu işlem üç kez uygulandığında kutuda top kalmıyor. Buna göre başlangıçta kutuda kaç top vardır diye sordu. Başlangıçta sevgili arkadaşlar x tane top olsun. Şimdi birinci uygulamada içerisinde başlangıçtaki top sayısı kadar top katacağız. X tane vardı. X tane kattığınızda iki x tane oldu ve bu iki x taneden yirmi dört tanesini geri aldığınızı söylüyorsunuz. Dolayısıyla iki x eksi yirmi dört oldu birinci işlemde. İkinci işlemde iki x eksi yirmi dört tane top katıyorsunuz. Yani iki x eksi yirmi dört ile iki x eksi yirmi dörtten toplarsanız dört x eksi kırk sekiz yapar. Buradan yirmi dört tane top aldığınızda dört x eksi yetmiş iki olur. İkinci işleminizin sonucu bu. Bir işlem daha yapıyorsunuz. Üçüncü işlemde, üçüncü işlemde dört x eksi yetmiş iki artı dört x eksi yetmiş iki kendisi kadar top kattım ve buradan yirmi dört tane topu geri aldım. Ve bu uygulamanın sonucunda bu işlem üç kez uygulandı. Kutuda top kalmıyor. Yani bunu nereye eşitleyeceksiniz? Sıfıra eşitleyeceksiniz demektir. Burada işlem yapalım. dört x dört x sekiz x oldu. Eksi yüz kırk dört eksi yirmi dört de arkadaşlar bunları topladığınız zaman eksi yüz altmış sekiz oldu, eşittir sıfır. sekiz tane x eşittir. Diğer tarafa attım yüz altmış sekiz oldu. Her tarafı sekize böldüğünüzde yirmi bir. Demek ki başlangıçta kutuda yirmi bir tane top vardır dediniz ve istenilen seçenek D seçeneği olabildi.